60 yaşındayken, 62 yaşındayken bir meslek insanı olarak mesleğimin gereğini yaptım. Gezi Parkı'nı savunurken gözaltına alındım. Bir sürü aramadan geçirildim. X-ray aramalarından geçirildim. Ama ne yazık ki gözaltında çok aşağılayıcı bir şekilde, hatırlamadık istemediğim bir biçimde çıplak aramaya maruz tutuldu. Yöntemini de şimdi size anlatmayacağım. Son derece intim bir şekilde ve aşağılayıcı bir şekilde. Ve bunu şikayet ettim. Ve çok düşündüm. Çünkü şahit oldum, benimle birlikte bir sürü genç kadına bu yapıldı. Ve öğrendim ki bu sistematik bir halde, sanki olağan bir işlem gibi yapılıyormuş ve gencecik kadınlar utandıkları için bunu ifşa etmemişler. Ben böyle bir sorumluluk alarak, her şeyi göze alarak bunu mahkemede ağlaya ağlaya ifşa ettim. Sonra başıma gelmeyen şey de kalmadı. Gazetelerin manşetlerine çıktım. Size sadece şunu söyleyeceğim, bunu şikayet ettim. Teşhis ettim diğer arkadaşlarımla birlikte. 7,5 senedir hala davam açılamadı. Lütfen gidin o dosyalara bakın. Türkiye'de çıplak arama var ve sistematik bir şekilde var.
2017 yılının Aralık ayında haber takibi yapmak için gittiğim Muş ilinde 4 günlük bir gözaltı süreci yaşadım. Ve bu 4 günlük gözaltı süreci içerisinde toplam 2 defa çıplak aramaya maruz bırakıldım. İlk seferinde kabul etmeyeceğimi söylediğimde bulunduğum odaya erkek polisler girerek beni soyacaklarını söyleyerek tehditlerde bulundular. Ve beni çıplak aramaya zorlayarak bunu yaptılar. Ve birinci çıplak aramanın ardından çok değil, bir gün geçtikten sonra avukatımla çok kısa bir görüşme yapmıştım. Ve bunun ardından yeniden çıplak aramaya maruz bırakıldım. Yani tartışılan Türkiye'de çıplak arama yoktur mevzusu tamamen yalandır. En azından biz bunu yaşayanlar olarak bunun ne kadar onur kırıcı bir durum olduğunu dile getiriyoruz. Ve bu bugün sadece bugün tartışılan da bir konu değil. Yıllardır gerek siyasetçiler gerek sivil toplum örgütleri bunun mücadelesini veriyor. O yüzden en azından biz yaşayanlar şunu çok iyi biliyoruz. Bu durumun insan haklarına aykırı ve Tamamen bir suç teşkil eden bir konu olduğunu ve acilen bunun kaldırılması gerektiğini söylüyoruz.
1 Kasım 2017 tarihinde babam ve benim hakkımda çıkarılmış bir gözaltı kararı olduğunu öğrendim. 2 Kasım 2017'de Muğla Emniyetine teslim oldum. Teslim olduğum anda polisler bana eğer sen gelmeseydin babanı alacaktık dediler. Bu şekilde beni babamla tehdit etmiş oldular. Sulh Ceza Hakimliğinden benim tutuklama kararım, babamın da serbest bırakılma kararı çıktı. Tutuklandıktan sonra Muğla E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na gönderildim. İlk başta beni iki kadın ve 4-5 tane erkek gardiyan karşıladı. Öncelikle içerideki kapalı bir odaya alındım. Burada iki kadın gardiyan benim üzerimdeki kıyafetleri çıkarmamı söyledi. Ben üzerimde tek atlet ve tek bir iç çamaşırı, alt iç çamaşırı kalacak şekilde hepsini çıkardım. En son alt iç çamaşırımı da çıkarmam gerektiğini söylediler. Bu <laughs> o gün benim duyduğum en kötü cümleydi sanırım. Tutuklandığımda yalnızca ailem üzüldüğü için üzülmüştüm ama bunu söylediklerinde gerçekten gözlerim doldu o gün ilk defa. Ve mecburen onların dediklerini yapmak zorunda kaldım. Altımdaki iç çamaşırını çıkartıp 3 kere çök kalk yaptım. Daha sonrasında bayan gardiyanlardan biri yine altımda hiçbir şey yokken gelip atletimin içerisine elini sokarak vücudumu muayene etti. Daha sonrasında ben başörtümü bağladım. Üzerime bir tane hastane önlüğü giydirdiler. İçimde bir atlet ve bir iç çamaşırı ve üzerimde de kısa bir hastane önlüğüyle tekrardan X-ray'lerin olduğu bölüme getirildim. Burada yine 4-5 tane erkek gardiyanın içerisinde tekrardan X-ray'den geçirildim. O kısım da benim için oldukça üzücüydü.
Kızım o zaman bezliydi. Biz ilk tutuklandığında eşim ve biz her açık görüşe gittiğimizde maalesef çok büyük travmalarla, çok büyük sıkıntılarla o görüş salonuna girebildik her seferinde. Çünkü küçücük kızın bezine kadar bir aramayla karşı karşıya kaldık. Özellikle kadınlarda bu arama çok sıkı denetleniyordu. Erkeklerde çünkü her gidişimizde babam da vardı. Erkeklerde çok böyle bir sıkı bir arama olmadı ama bayanlara yönelik çok ve çocuklara yönelik çok büyük bir baskıyla, büyük bir nefretle ve gerçekten o nefreti iliklerimize kadar yaşadık. Bu aramaya maruz kaldık maalesef.
X-ray cihazlarından geçmemize rağmen hani üstümüz başımız her şekilde arandı. Küçücük çocuğum daha o zaman 1 yaşındaydı. Bezine kadar açılıp, her seferinde bezine kadar açılıp bezin içinde bir şey var mı yok mu? Saç diplerine kadar arandık. Kapalı olmama rağmen saçımdaki tokanın içinde tel var mı yok mu ona bakıldı. İç çamaşırımızın, üst iç çamaşırımızın içindeki tellere kadar takıldılar. İçinde tel olan iç çamaşırımızı orada çıkarttırıp herhangi bir yere, yani düşünebiliyor musunuz? Herhangi bir yere üst iç çamaşırımızı çıkarıp bir kenara koyup görüş alanına o şekilde gidebildik. Yani bir bayan için bu çok bilmiyorum, tarifsiz bir hadise. Böyle önlerimizi saklayarak hani gidebildik. Çünkü görüş alanını bilmeyen bilmiyorum var mı? O şekilde girdik. Hani bu bütün bayanlara yapılan bir mesele. Çamaşırımız hani telli olmasa bile kaldırılıp açtırılıp göğüslerimize hani dokunmaya kadar alt çamaşırımızın içerisinde bir şey var mı yok mu dokunarak, elleriyle dokunarak bunu yaptılar.
Siyasi faaliyetlerim sebebiyle 2 yıl ceza aldım ve 2018 Ocak ayında tutuklanarak Bakırköy Kadın Hapishanesi'ne gönderildim. İlk çıplak aramada burada karşıma çıktı. Hapishaneye girince gardiyanlar tarafından çıplak arama yapılmak istendim. Ve bunun bir ritüel olduğu söylenerek, normal herkese yaptığımız bir şey denerek ikna edilmeye çalışıldım. Kısa bir tartışmadan sonra fazla ısrar etmeden vazgeçtiler çıplak aramadan. Aslında bu da o zamana kadarki kadın tutsakların, Bakırköy'deki kadın siyasi tutsakların bir kazanımıydı. 21 gün, hapishanedeki 21. günümde hastalanarak, rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldım. Kolon hastasıyım. Bağırsağım delinmişti ve bağırsağımdan 50 santim aldılar ve bir torba yerleştirdiler karnıma. Ve hapishanedeki tüm sürecimi bir torbayla geçirmiş oldum. Ve normal şartlarda bir yılın altında cezası olan insanlar, cezası bir yıldan az kalan insanlar denetimli serbestliğe çıkartılıyor. Siyasi tutsaklar için bu Bakırköy'de uygulanmıyordu. O dönem heyetler Bakırköy'ü ziyaret ediyordu. Leyla Güven'in açlık grevi dönemiydi ve bunun raporlaştırılması sonrasında Bakırköy Kadın Hapishanesi de denetimli serbestlik uygulamasını siyasiler için de başlatmış oldu. Bunun uygulandığı ilk tutsaklardan bir tanesiyim. Ve Mayıs ayı, 2019 Mayıs ayında Hendek'te, Sakarya Hendek'teki açık kadın hapishanesine gönderildim. Ve burada da bir çıplak arama ile maruz bırakıldım.
Girdiğim anda bunu kabul etmediğimi söyledim. Fakat ilk başta ikna etmeye çalıştılar. Sonra da tehdit ettiler. İki kolundan iki bacağından tutarız ve yine de bu aramayı zorla yaparız şeklinde tehdit edildim. Zorlandım. Bunu kabul etmeyince de zorla bana çıplak arama yapıldı.
Ben 2017 yılında FETÖ davalarından dolayı tutuklandım. Ve 10 gün boyunca biz nezarethanede kaldık. Ve nezarethanede zaten hani kameralar altında onların kısıtlamalarıyla elimizdeki kıyafetler bile onların gözetiminden geçerek yanımıza gelmişken oradan tutuklanarak cezaevine gittik. Ve cezaevinde herkese yapıldığı söylenilen rutin bir çıplak arama olayının yapılması gerektiğini söylediler. İlk önce kıyafetlerimizin hepsini tek tek X-ray'den geçirip tek tek kontrol ettiler. Daha sonra da kabinlere bizi sokup orada çıplak aramaya biz de maruz kaldık. Ve otur kalk denilen hani çıplak aramada o muameleyi de aynı şekilde gördük. Oradan çıkıp artık koğuşumuza gideceğimiz zaman biz arkadaşımızla birbirimize sarılıp ağladık hıçkıra hıçkıra. Çünkü hani ben kendim tesettürlü bir insanım. Saç telimi bile göstermeye çekinirken bu şekilde bir muameleye uğramak ve bunun herkese yapıldığını söyleyerek hani bu muameleye uğramak bizlere çok ağır geldi. Hala da ağır geliyor. Açıkçası ben bu mevzuyu hiç yakınlarıma bile anlatamadım. Çünkü herkese yapıldığını düşündüm. Herkes biliyordur diye düşündüm ama daha sonrasında meğersem bize yapılan bir zulüm olduğunu öğrendim. Yeni öğrendim yani. Açıkçası benden sonraki kimsenin de yaşamamasını istediğim için anlatıyorum. Yüzümü gösteremiyorum, kusura bakmayın. Çünkü korkularım var. Çok korkuyorum. Bundan dolayı psikolojik haplar kullanıyorum. Sağlık durumum psikolojik olarak çok çok kötü durumda. Bundan dolayı da kusura bakmayın, sadece böyle bir video çekip gönderebiliyorum. Bu duruma, bu söylenilen duruma biz uğradık, yaşadık. Delillerini gösteremem çünkü elimizde bir kamera yoktu ki açalım gösterelim ama orada cezaevlerinde kameralar var. Oradan bakılabilir eğer ispatlanması isteniliyorsa. Kabinlerin olduğu yerin belki var mıdır yok mudur onu bilmiyorum. Yoktur diye tahmin ediyorum. Ama bu yapıldı.
Biz bu yaşanılanları gerçekten yaşadık. Söylenilenlerin hepsini harfiyen yaşadık ve bunlar mütedeyyin olalım olmayalım herkesin başına gelebileceğini düşünerek çığlık atmaya karar verdik. Ben 2017 Ekim ayında 12 gün nezaret sonrası tutuklandığımda Mahkum tesliminde, teslim yerinde paravan arkasına alınıp kıyafetlerimizin tamamen çıkarılıp çök kalk muamelesine tabi tutulduk. Ben o zaman regl dönemindeydim ve müsait değilim diye çığlık atmama rağmen oturup yapacaksın, kalkacaksın muamelesine tabi tutulduk. Ki bu çok korkunç bir vaziyetti. Ben kirli çamaşırlarım görünmesinden haya ederken daha farklı bir muameleye tabi tutulduk. Karşı tarafa gerçekten biz iyi niyetle hem kendimiz haya ediyoruz. Kirliyiz, temiz değiliz. Karşı tarafa da bu görüntüyü sunmamak için gerçekten çok korkunç bir muameleydi ve ben bu travmayı henüz atlatmış değilim. Hala doktor muayenelerine gidemiyorum. Artı görüşlere, eşlerimize görüşlere gittiğimizde yine aynı şekilde PET kontrolü ne varsa bütün kontrollerden geçmiş bulunuyorduk. 2 tane X-ray'den geçmemize rağmen bu kontrollere her zaman tabi tutulduk ve kesinlikle bu aramalar gerçekten çok rencide edici ve sıkıntı verici bir süreçti. Çocuklarım kesinlikle görüş zamanında inşallah hasta olmayız, o gün inşallah müsait bir durumda oluruz da bu utanca sebebiyet vermeyiz düşünerekten gerçekten sürekli yıpratılan bir süreç geçirdik. Biz varız. Bizi ister kabul edin ister etmeyin ama biz bu süreçlerden geçtik. Bizden öncekiler de geçtiler ama bizden sonrakilerin geçmemesi için kim olursa olsun düşmanımın bile başına gelmesini istemediğim bir muameledir bu. Kesinlikle bu süreç çok korkunç. İnşallah çığlıklarımızın ses vereceğini düşünüyoruz ve kesinlikle bunların bir daha yaşanmasını istemiyoruz.